Merhaba, hoş geldiniz. Dyrroth'la buff basanı da ilk defa gördüm kardeşim benim. Helal olsun. Helal olsun kardeşim. Helal olsun da bunun son vuruşunu şöyle şunu alsak daha iyi olacak. E galiba onu alamayacağız. Ormancıları kim? Link. E, sanmıyorum alacağımızı. Alır mıyız lan? Harbi mi? E, çok iyi. Aa, vuramadım. Aa, Tigreal karşıyı basmış. Ondan bunlar yaşanıyor. Güzel abi güzel. Aldous varken elimde böyle şeylerin yaşanması çok hoş. Çünkü erken oyundan başımızı ezmesinler ki oyunu rahat oynayalım. Bana vurma dur. Dur reisim dur reisim dur. Eyvallah reisim. Eyvallah da şu aşağıya aslında bir tur gank atabilirmişiz ya. Harbiden atarmışız. Niye uyuduk ki biz bu kadar? Turşu gibi. Özür dilerim kardeşim ya. Harbi özür dilerim. Görmedim. Çok, çok şey oldum şu an. Kırıldım kendime. Kemerle başlayacağım. Çağrı bir şekilde hasar çıkartıyor arkadaşlar. Tank kasacağım. En son Aldous oynadığımda saldırı kasmıştım. Çünkü ondan önceki gün galiba bir tanesi gelmişti takımıma. Saldırı kasmıştı. Öne de geçmişti. Bizi tokatlamıştı. Ondan gaza gelmiştim ama tank kasmak hoş bence. Abi hala çocuğa buff aldırmamış. Sizin kökünüz kurusun sizin gibi Tigreal'ların ya. Yemin ediyorum bak. Abi dost düşman fark etmez. Böyleleri oynamasın abi. Niye böyle bir şey yaptım? Hızlıca geldim koşarak. Çünkü duvara çıkıp yere atladığını gördüm. Öyle olunca kaçma şansı yok. Yani adamın elinde hiçbir şey kalmadı. Nereye kaçacak? Şunu da kestik hatta. Selamlar. Merhabalar. Adamsın adam adam. Adamsın. Dört olmuş musun sen? Karşıda bir buff olduğunu biliyorum. Link buff alıyor galiba. Almış. Aa, çaldı. Süpersin. Süpersin. Aşağıdaki oynamaya devam ediyorsa girelim ama etmiyor gibi. Kaplumbağa alalım. Dikkat et bro ona ya. O biraz sakatlık çıkartabilir. Sıkıntı yok. Vur şimdi kafasını. Gel brocum, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Pençeme attım yalnız bak. Bak pençeme attım. Sakın gelmesin buraya Link falan. Gelirse direkt çalabilir. Allah, yukarıdan biri geliyordu ya, korktum ha. Harbiden korktum, Link geliyor sandım böyle havadan havadan. Neyse, iyi bir başlangıç. Güzel oldu. Ama bunun... Aha, iki, ikisine de mi tek atmışım? Bunun şaheseri kesinlikle Tigreal.
Güzel abi. Hep karşıya mı gelip darlayacaklar? Bir de bende yapsınlar yani bunu. Aa. Evet, bu arada bir saniyenizi ayırıp o ağzınızdaki lokmayı yerken videoma beğeni atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir buçuk iki saniyenizi alır. O pizzaları, makarnaları, fasulyeleri götürürken iyi. Videolarımla beraber. Her şeyin bir bedeli var. Çabuk videoma beğeni atın. Çabuk! Neyse linç yemeyelim. Aha aşağıda ekmek mi var? Yukarıda mı ekmek var? Şöyle şuna bir gidebiliriz. Kötü oynadım. Çünkü e ama yani yuh, bir kişi daha gelsin birader, az oldunuz. Farm yapmak varken neden saçma sapan kule altında maymuna giriyorum? Hayır, o seviyede değilim hala bir de yani. Bu arada yukarıda maymun var. Abi nasıl gitmeyeyim şimdi oraya ya? Kardeş merhaba. Kardeş bu bende kalsın be. Kalmadı mı? Kalmadı. Dızladılar. Tam minyonları salar mısınız? Kuleyi de salın bana. Galiba kulenin son vuruşuna da etki ediyor. Dur. Ediyor galiba. Yine dikkat etmedim ama ediyordur diye düşünüyorum. Şuna bir gidelim. Saldırmayan bizden değil ona göre. Hadi. Allah! Allah! <laughs> Ne oluyor? Çok güzeldi. Çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Hii. Elinize sağlık lan. Harbi çok güzeldi abi. Kankam pençem yok. Durur musun canım? Dur be kuzum ya. Dur be kuzum be. Gelse beni kesecek şimdi ya. Buraya gelse bir daha beni keser. Var ya, gelse beni kesecek. Gelme bro. Ne olur. Bro gelme be. Şuna bir tane daha vuralım. Base atmadan devam. Aslında yukarı gitsek iyi olacak ama gidemeyiz de bir yandan. Ben bir tane ayaz yapmak istiyorum. İkinci item ayaz yapacağım. Biraz belki cılız olabilirim ama e, savaşçıları fazla ve maymun birazcık tehlikeli bir çar açıkçası.
Sadece midin farmını tutmaya gideceğim de minyon mu yokmuş? Yok varmış, evet, iyi ki gelmişim. Link çünkü buraya alacakmış az da. Bana birazcık minyon salar mısınız acaba? Vurma kardeşim. Tamam. Minyonlar aş şey, orman aşağı tarafta şu anda. Bu arada şu itemi çıktıktan sonra Ayaz'a dönseydim keşke. Hı? Boşa gidecek küçük item. Neyse devamındaki itemi çabuk çıkmış oluruz. Çok iyisin çocuk. Ee, Nathan'ı galiba yedi bizim çocuk yukarıda. Evet yedi. Ultim gelirse ben de onu yiyeceğim.
Videoya beğeni at.
Şansımı. Merhaba. Merhabalar. E sen öldün. Tam ölmediniz abim. Ölmediniz. Uf. Var mı lan benden daha güçlüsü? Hı? Ya birader şuraya gelsene ya. Buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Yazıklar olsun. Çok hızlısın be. Gerçekten çok hızlısın birader. Böyle olmaz. Dur dur ölme ölme. Ölme annem ölme. E sen de öleceksin. Lan. Aha vurdum kafasına. Onu kesseydim keşke be. Hı? Onu kessem çok iyi olurdu. Birazcık minyonlara mı oynamalıyım acaba? Yük kasabilmek için. Yukarıdaki fight çok iyiydi be oğlum. Öldüm öldüm aslan. Hop. Ya ölsene. Ölsene. Ne oldu, sen mi keseceksin beni? Nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun lan? Hmm, kardeş. Tamam dur dur dur. Abicim alma. Alma da ben vurayım. Heh, ben alayım. Eyvallah. Şimdi bir tane de yeniden doğma yapalım. Ölmeyelim ya. Hı? Bu da böyle her itemin kaldırabileceği bir çar. Aha. Son anda bastım. Turşu, turşu çıktı Allah'tan bizim çocuk da. Lan! <laughs> Abi karaktersiz misin ya? <laughs> Sok, bunda niye görünmezlik var? Ne oluyor oğlum? Bunda niye görünmezlik var? Bu ne lan? Niye baskın botu çıkmış bu? Hele deliye bak deli.
Niye gideyim ki oraya yani? Şimdi benim zorum ne orada? Oraya gidip öleceğim. Ondan sonra zırlayacağım. Diyeceğim ki gittim oraya da öldüm de şu oldu da bu oldu da. Ne gerek var? Dur efendi gibi şurada farmını yap yani. Buff'lar da çıktı ha bu arada. Yükümüz fena değil. Hiç fena değil. Hop. Hop. Onu da şimdi alırız. Hop. Kuleden de bir son vuruş alalım bakalım. iki yüz kırk dört kaç verecek abi? elli dört. on verdi. E, çok iyi. Var mı benden tek yemek isteyen biriniz? Harbi çok vururum. Yani ben savunma kasmaya devam edeceğim ya. Harbiden. Ben geliyorum lan. Kaçılın lan kenara. Güzel. Tamam. Kazandık mı orayı? Galiba bir tane saldırı itemi yapmamda fayda var gibi ya. Çok abarttık savunmayı. Böyle de hasar çıkmıyor. Yani çıkıyor her şekilde aslında iyi ama sanki daha fazla vurabilirim. Yani niye vurmayayım ki? Hı? Bir tane zırh delme mi yaparız acaba? Ya da bitmeyen savaş mı yapsam? Base atmadan şöyle bir devam edelim. Son item mi bitmeyen savaş yapacağız cidden? Şimdi yapalım. Ver aynen. O öldü zaten. Ama şunun canlarını alabilirim. Bizim faşayı yiyecekler gibi duruyor. Hiçbirine gidemem. Hepsi kuleye yakın ya. Amaçsız bir gidiş olur. O yüzden hiç, şek hiç şekilde yalnız hiçbir şekilde değil. Gerek yok. Ormanımdan devam edeceğim. Şöyle bir beş yüz yük görebilir miyim acaba? Necati'ye şey kapak fotoğrafı yap dediğimde Aldous'a direkt şey yapıyor adam. Eee, bu ne lan, seninle mi uğraşacağım? Defol git. Nereye gidiyorsan git. Seni mi kovalayacağım bu saatten sonra? Bu ne yapıyor burada ya? Buradasın, dokunamıyorum. Çok saçma. Çıkamam değil mi? Çok ya çok yamyamlaşmışlar.
Your team destroyed a legendary.
Hiçbirine gitmeye yine gerek yok. Ya takım arkadaşlarım biraz kötü oynar mısınız? Kızmaya başlıyorum bak ha. Böyle olmayacak. Video çekiyoruz burada ya.
Attack the Lord.
Biraz kötü oynayın. Alo. Biraz kötü oynayın.
Okay.
İstiyorsanız kapatayım videoyu, siz oynayın birader, bu nedir? Lord'u bilerek almıyorum uzasın diye. beş yüz stack görmeye çalışıyorum. Bitmeyen savaşın peşine de aslında. Ya da bu kadar savunma itemiyle idare edip diğerinde saldırı mı yapsam diyeceğim de iyi itemler değil ya. Orada kemer yerine bir tane belki vahşi güç yapılsaydı.
Ben gidiyorum ha. Merhaba.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Lan öl işte ya.
You have slain an enemy.
Bunlar Lord mu alıyor? Bir çaldırsanız da bir gülsem.
Ally has slain Shut down.
Güzel de çaldırmadılar tüh. Hoşuma giderdi şahsen çaldırmaları. <laughs> Oyun uzardı. Ben beş yüz stack istiyorum. Hey, bitirmeseydiniz oyunu be.
Has been initiate retreat. Initiate retreat.
Hı? Bir şey diyeyim mi? O zaman bunu da saldırı yapalım. Hatta zırh delme yapalım. Hepsinde bir şekilde zırh delme olacak büyük ihtimalle. İşimizi görür. Ne vuruyor abi? İyi abi, indiriyor aşağıya. Problem yok. Öldün aslan.
You have slain an enemy. Attack.
Sen de öldün gibi ama.
Been destroyed. An ally has been slain. Our turret is under
<clears throat> Gel istiyorsan. Bu savaşı vermek istediğine emin misin? Heh?
Optimus on the way.
Bu savaşı vermek istediğine emin. Yolla yolla bana stack yolla kardeşim. Bana stack yollar mısın?
Request backup.
Kanka kesemezsiniz ki be. Harbi çok güçlüyüm şu an yani. Yolla yolla. Bana stack yolla. İşliyor herhalde, bakmıyorum ama. Oynak olduğu için şu an indi kafasına yumruğu koçum benim. Koçum benim. Şu an bu çarı Asya'da sololu oynuyorlar. Adamların oyun tarzı Türkiye serverından çok farklı ya. Biz hani her şey olsun bitsin kafasında erken oyun oynuyoruz. Adamlar diyor ki oyunlar zaten bir şekilde uzuyor. Karşımızda çoluk çocuk yok diyor. Kontrollü bir şekilde oyunu uzatıp öyle kazanmaya çalışıyorlar. Biz görevlerle kazanmaya çalışıyoruz. Onlar fightlarla kazanmaya çalışıyor. Bilmiyorum. Hangisi daha mı? Bitirmeyin oğlum ya. Durun şunu bir beş yüz göreyim. Bak çok güzel şey olur. Kapak fotoğrafına yazılır. Çıkın oradan. La bitirmeyin. Ya bitirmeyin. Tamam kanka, ilk defa mı win alıyorsunuz? Çıkın işte şuradan. Kazandırırım ya. Çık. Ha, güzel. Tamam zaten sattılar mı? Güzel güzel tamam. O çok iyi çok iyi. Şimdi beş yüz görelim be. Fazla bir şey istemiyoruz. Zaten sonra gider bitiririz oyunu. Problem yok. Merhaba. <laughs> Ne oldu lan? Hı?
Bir tane vuramadım ya. Bana da yazıklar olsun ya. Bir tane yetenek.
You have been slain.
Bir tane şu beyne vuramıyorum. Kafayı yiyeceğim. Adam uçuyor ya. Ne çıkmış oğlum bu çocuk? Kuduracağım şimdi ha. Harbiden kuduracağım. Ya bir tane vuramadım. Bir tane vursam slow'u da yiyecek. Devamını ikinciyi de vuracağım. Hepsini keseceğim. Vuramıyorum. Şaka gibi.
Ult is not ready.
beş yüz stack istiyordum.
Ult is ready.
Helal lan, tekledi bizim çocuğu. Aferin. Yalnız böyle diye diye kaybedersek işte o zaman işin rengi değişir. Şu an bu item bayağı yok yani. Bayağı bayağı yok hem de. Ver lan şunu. Ben de, benim de biraz hareket hızım olsun ya.
Been slain. Ally has been slain. Our turret is under attack.
Dur.
Request backup. You have slain an enemy.
Güzel. Abicim hata yok ya. Dur kurban olduğum dur. Dur. beş yüz stack göreceğiz diye oyunu kaybettireceğiz çocuklara. Böyle şeylerin yaşanmasına hiç gerek yok, inanır mısın? Lord mu alıyorlar lan? Gel. Geber. Buna işte işlemiyor bile ha.
Initiate retreat.
Kaç osi? Ben yine pençeme attım, ağlayacağım ya. Abicim bırak şu hastalığını, kurban olduğum. beş yüzü gör. Aha beş yüz. Selamun aleyküm. Gelin de vallahi pençe yok ha. Haberiniz olsun.
Battle spell in cooldown.
Şunu da saldırı yapalım abi. Gel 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 gel. İndir bak, pençem yok ona göre.
Battle spell in cooldown.
Eyvallah. Eyvallah. Hadi bakalım. Aldosçular. Umarım gözünüze girebilmişizdir be. Elimizden geldiğince bir şeyler yaptık kardeşler. Şu turşuyu gidek bir kesek. Ah be, chatim açık olsa selamünaleyküm diyecektim. Lan! Oğlum nasıl base attı? Atmaması lazım. Abi atmıyordu base. Değiştirdiler mi o özelliğini? Base atmaması lazım. Hayır, bu işte bir terslik var. Dırdırı kes de git fight kazandır çocuklara.
Has been slain.
Bırak kardeşim. Bırak bırak, bitti.
You destroyed a
Seni kesmem lazım ama. Allah aşkına öl be.
Well played.
Ha. Hadi! Beni kesme. Beni kesme. Dur dur dur. Tamam, özür dilerim, dur. Hadi gel kes. Ne oldu? Hı? Kaybettin. Turşu. Buradan dur, beni kesmesin ya. Beni kesmesin abi. M V P galiba Faşa aldı. Erken oyunu iyi oynadı. Şu yukarıdaki o fight oyunu bit. Yani orada bitti oyun aslında da. Devamında ben işte beş yüz stack olsun, şöyle olsun, böyle olsun falan diye yani fight'ları sattım. Yoksa yani çoktan bitmişti oyun. Ciddi anlamda bitmişti. O almışım M V P'yi. Çok güzel. Ne kadar fark var? sıfır nokta üç fark var. Güzel. Hasarım ve aldığım hasar da çok iyi. Tanktan fazla hasar almışım. Ve en fazla hasarı da ben vermişim. Gayet güzel bir maçtı. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer öyleyse videoya beğeni atmayı ve hala kanala abone değilseniz de kırmızı tuşa basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.